Kapadokya yolculuğunun ilk durağı Çatalhöyük ve Konya olacak. Şimdi yol üzerinde Tuz Gölü'nde kısa bir mola vereceğim. Sonra da devam edeceğiz.
Kavuşturur bir ayırır yollar bir
Burası Ankara'dan Şerefli Koçhisar istikametinde giderken rastladığım küçük bir tesis. Çok kısa süre bir görüntüleme yapıp daha sonra Konya istikametine döneceğim. Tuz Gölü, flamingoların ülkemizdeki en önemli kuluçka alanı. Gölün orta kesiminde her biri 5-6 bin yuvadan oluşan dev kuluçka kolonileri varmış.
Yollarda aklım var, benim de bu aşkta gözüm var. Gel binelim benim otomobile, geze geze gidiverelim gene. Ben
Türkiye'nin ikinci büyük gölü olan Tuz Gölü, deniz seviyesinden 905 metre yüksekte. Dışarıya akıntısı yok. Derinliği ise çoğu yerde 50 santimden daha az. Yurdumuzun tuz ihtiyacının çok büyük bir kısmının karşılandığı gölde 3 tane büyük tuzla var.
yan yana fotoğraf çektirelim. Yor yollar diyor bir.
Taş devri Anadolu'da yaklaşık 1 milyon yıl kadar önce başladı. Henüz üretimi bilmeyen Paleolitik çağ insanları yaşadıkları ortamda bulunan yabani sebze, meyve ve kökler ile avladıkları hayvanları tüketerek besleniyorlardı. Hayvanları avlamada ve bitki köklerini toplamada da taştan yaptıkları aletleri kullanıyorlardı. Günümüzden 11.500 ila 11.000 sene kadar önce yerleşik düzene geçmeye başladılar. İlk yerleşimler Orta Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde başlayıp daha sonra Anadolu'ya kaydılar. Bu çalışmada Çatalhöyük ve Köşkhöyük'ü detaylı olarak inceleyecek, Hacıları ise sadece müze buluntularından tanıyacağız.
Çatalhöyük'teki ilk yerleşimin Neolitik çağda ve yaklaşık olarak M.Ö. 7400 civarında başladığı düşünülüyor. İnsanlar 1400 yıl boyunca eskiyen evlerini yıkıp üstüne yenisini yaptılar. Böylece 21 metre yüksekliğinde ve yaklaşık 13,5 hektarlık alana yayılan bir höyük oluştu. Milattan önce 6000 civarında burası terk edildi ve Çarşamba suyunun o zamanki yatağının karşı tarafında bulunan Batı Höyük bölgesine taşınıldı. Yerleşimin başladığı ilk yıllarda hava sıcak ve nemliydi. Bölge sulak alanlarla ve sazlıklarla kaplıydı. İnsanlar sazlardan bina yapımında ve hasır üretiminde yararlanıyorlardı. Ayrıca sazlıkların arasında bolca bulunan kuş yumurtalarını topluyorlar, yabani geyik, domuz ve sığır gibi hayvanları avlıyorlardı. Çatalhöyük'ün yolun sol tarafında gördüğünüz Doğu Höyük bölgesi ziyarete açık. Burada iki önemli kazı alanı birer tente ile korunuyorlar. Tam karşıda görülen ziyaret edeceğimiz Kuzey Korunağı. Hemen önümüzden o dönemin teknolojisi ve malzemeleri kullanılarak yapılmış olan model evler bulunuyor. Onların da gerisinde ziyaretçi merkezi var. Çatalhöyük'te saray türü bir bina yoktur. Bu bize bir yönetici sınıfın olmadığını gösteriyor. Çevresinde bir savunma duvarı da yoktur. Kent surları Çatalhöyük'ten 3000 yıl kadar sonra Sümerlerin başşehri Uruk'ta ortaya çıktı. Bu dönemde ise savunma maksadıyla evler birbirine bitişik yapılıyordu. Aralarında sokak ya yoktu ya da çok az vardı. Evlere damlardan giriliyordu. Çatalhöyük'te her aile kendi ihtiyacını kendisi karşılıyordu. Bu maksatla bütün faaliyetler evde ve evin damında gerçekleştiriliyordu. İhtiyaçları olan araç gereci evde üretiyorlar, sanatsal faaliyetler icra ediyorlar, tören ibadet yapıyorlar, ölülerini bile evde gömüyorlardı. Ayrıca ekim ve dikim gibi tarımsal faaliyetlerde işbirliği yaptıkları da bilinmektedir.
Wait for the sun, watching the sky, black as a crow, night passes by, taking the stars so far away, everything.
Evlerin bazı bölümleri özellikle duvar süsleriyle, duvar boyamalarıyla süslenmişti ve genelde kuzeye bakan taraftaki zeminden biraz daha yüksek sekirlerin altında da mezarlar bulunuyordu. Buradaki süslemelerin asıllarını Anadolu Medeniyetleri Müzesi bölümünde göreceğiz. Şu soldaki evi gezdim. Şimdi bu sağdaki evlere sıradan gireceğiz. Çatalhöyük dünyadaki arkeolojik alanlar içinde sanatsal açıdan en önde gelenlerden biridir. Çeşitli sanat dallarında çalışılmış, duvar resimleri, kabartmalar, ev içi düzenleme ve yerleştirmeler, heykeller, kazıma bezemeli geometrik desenler, kil mühürler ve figürünler üretilmiştir. Yabani boğa, koç, geyik, akbaba, ayı ve leopar gibi hayvanlar sıkça betimlenmiştir. Birçok örnekte insanların hayvanları kızdırdığı, tuzağa düşürdüğü ve onlarla oynadığını işaret edercesine belki de insanların üstünlüğünü vurgulamak için insanlarla hayvanlar yan yana görünmektedir. İkinci evin salonundayız. Burada insanların üzerinde yattıkları platformun altında yer alan mezar yerini görüyoruz. Bu resimlerde başı olmayan bazı iskeletlerin üzerinde uçan akbabalar resmedilmiş. Buna dayanarak bazıları cesetlerin araziye bırakıldığını, etlerin akbabalar tarafından yendiğini, daha sonra iskeletlerin getirilip gömüldüğünü iddia ettiler. Son araştırma sonuçlarına dayanak gösteren bazıları ise hayır, cesetler bütün olarak gömülüyordu diyerek bu fikre karşı çıktılar. Ancak Ekrem Akurgal hocamız bunun cevabını yıllar önce vermişti.
Günümüzdekilerin iki katı büyüklüğünde olan zamanın yabani sığırlarını avlayabilmek büyük övünç kaynağıydı. İnsanlar boğaların başlarını boynuz dahil çamurla sıvadıktan sonra evlerinin duvarlarına, sütunlarına ya da gömü alanlarının çevresine yerleştirirlerdi. Bunu evlerini ve gömü alanlarını korumanın da ötesinde ibadet maksadıyla da yapmış olabilirler. Çatalhöyük 1958'de keşfedildi. İlk kazılar 1961-1965 döneminde İngiliz James Mellaart ve ekibi tarafından yapıldı. Buluntular Ankara'da Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde sergilenmektedir. İkinci grup kazılar ise 1993-2018 döneminde Profesör Jan Hodder tarafından yapıldı. Buluntular Konya Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmektedir. Kazılara 2020 yılından itibaren Anadolu Üniversitesi tarafından devam edilmektedir. Şu anda Doğu Höyüğü'nden 2007-2008 döneminde yaptırılan Kuzey Koruganı'nın içine giriyoruz. Bir diğer korugan olan Güney Koruganı daha önce 2002-2003 döneminde yapılmış. Çatalhöyük evlerinin senede bir, hatta bazen ayda bir, iç duvarları ve zeminleri yeniden sıvanarak 45 ile 90 yıl boyunca kullanıldıkları düşünülmektedir. Bazı evlerin 450 defa sıvandığına ilişkin kanıtlar bulunmuştur. Her evin yanındaki eve bitişik olan kendi dış duvarı vardı. Bu bağımsız duvarlar evlerin yıkılıp tekrar inşa edilmesi sürecinde diğer evlerin zarar görmesini engellemekteydi.
Evi terk ederken bir evin duvarlarının üst kısmı yıkılır, evin alt yarısı ise dikkatlice toprakla doldurulurdu. Bu uygulama evlerin alt kısımlarının korunarak bugüne ulaşmasını sağlamıştır. Arkeologların sadece ev duvarlarının alt kısımlarına ulaşıyor olmasının sebebi evlerin üst kısımlarının ve ikinci katlarının eski ev sakinleri tarafından sistematik bir şekilde yıkılmış olmasıdır. Yeni evler bu şekilde toprakla doldurulan eski evlerin yarısının üstüne inşa edilirdi. Aynı yerde altı yapının birbiri üstüne inşa edildiğine dair kanıtlar mevcuttur. Önünde durduğumuz 132 numaralı bina bu ana kadar arkeologlar tarafından Çatalhöyük'te gün ışığına çıkarılmış olan en büyük yapıdır. Yerlerde görülen boşluklar mezar çukurlarıdır. Sol tarafta gördüğümüz kalın duvar aslında birbirine bitişik olan iki evin dış duvarlarıdır. Yani orada iki tane duvar görüyoruz. Sol arkada iki ev arasındaki şu bölgede oluşan bu tabaka ise yaklaşık 200 sene süresince biriken çöplerden oluşmuş. Müzeye girer girmez hemen sağ tarafta önemli Paleolitik dönem yerleşimlerine ait buluntuları görüyoruz. Bunlardan sonra Neolitik dönem buluntularının sergilendiği bölüme gireceğiz.
Neolitik Çağ bölümünde Çatalhöyük'ün Doğu Höyüğü ile Hacılar buluntularını göreceğiz. Çatalhöyük'ün Batı Höyük buluntularını görmek için de Konya Arkeoloji Müzesi'ni ziyaret edeceğiz. Çatalhöyük duvar sanatı sadece dekoratif amaçlı değildir. Kendilerini çevreleyen doğanın anlaşılması ve kontrol edilmesine yönelik bir amacı da vardır. Duvar resimlerindeki bazı sahneler yabani boğa, geyik, domuz, ayı gibi güçlü hayvanların avlanması ile ilgilidir. Leopar derisine sarılmış avcılar tuzak kurmakta, ağ ile yakalamakta, ok ve mızrak gibi silahlarla hayvanları öldürmektedirler. Bazı resimlerde ise anılan hayvanların burun, dil ve kuyruklarına dokunularak kızdırılmaları resmedilmiştir. Böylece belki de dokunarak ruhlarının ele geçirildiği düşünülüyordu ama bilinmiyor. Ayrıca yabani eşekler, kuşlar, insan elleri ve geometrik desenler de bu süslemelerde kullanılmıştır. Bu resim ile ilgili ilk düşünce bunun üzerinde geometrik desenler işli olan bir leopar postu olduğu. İkinci görüşe göre de burası Çatalhöyük'tür. Geri planda da Hasan Dağı gözükmektedir. İnsan biçimli figürünler pişmiş kil ve taştan yapılmış olup pek çoğu başsız olarak bulunmuşlardır. Bu figürünlerin her biri ayrı bir kimliği olan tanrı ve tanrıçaların farklı yönlerini vurgulamaktadırlar. Figürünler farklı yaşlarda, evlilik anında, hamile, doğum yaparken, çocuk büyütürken, hayvanlara hükmederken gibi değişik temalarda yapılmışlardır. Sembolik işlevleri olsa da anlamları tam olarak netlik kazanmamıştır. Bereket kültü olarak görülen büyük kalçalı ve büyük göğüslü çıplak kadın figürünleri genellikle ana tanrıça olarak yorumlanmışlardır ve Çatalhöyük'ün en bilinen imgeleridirler.
İri göğüsleri ve geniş kalçaları nedeniyle her zaman hem tarım hem de doğurganlıkla ilişkilendirilen kadın figürünün iki leoparın arasına oturur durumda tasvir edilmesi onun güçlü bir kişilik olduğunu göstermektedir. Bacaklarının arasındaki yuvarlak nesnenin yeni doğan bir çocuğun başı ya da saygın bir atanın kafatasını tasvir etmesi mümkündür. Profesör Ekrem Akurgal'ın belirttiği üzere bu kadın, Hititlerden Roma çağının bitimine kadar rastlayacağımız Kibele adlı tanrı kadının ilk şeklidir. Doğu Höyüğü, Neolitik dönem çanak çömleği genellikle siyah, kırmızı ve kahverengi renktedirler. Neolitik çağın sonuna doğru basit geometrik motiflerle süslenmeye başlandılar. Bunlar tekstil parçaları. Şu alçı içinde hasır. Hacılar, Anadolu'da bugüne kadar ortaya çıkarılmış olan en gelişmiş erken Kalkolitik dönem yerleşim merkezidir. Yerleşimin etrafı bir savunma duvarıyla çevrilmiştir. Evlerin ve işliklerin yapılacakları yerler ayrı ayrı bölgelere planlanmıştır. Mezarlıklar şehrin dışındadır. Bu bakımdan da Çatalhöyük'ten ayrılırlar. Evler Çatalhöyük'tekilere benzer ancak daha geniştirler. Bazıları iki katlıdır. Evlerin arasında ise dar sokaklar vardır. Hacılar'da teknik ve form açısından ileri bir düzeye erişmiş parlak perdahlı, tek renkli çanak çömleğin yanı sıra zengin bezemelere sahip boyalı çanak çömlek de yoğun olarak görülmektedir.
Anadolu arkeolojisinde daha sonraki dönemlerde de bolca görülen hayvan biçimli kapların bilinen ilk örnekleri Hacılar'da karşımıza çıkmaktadır. Tanrıça figürünlerine hemen her evde rastlanır. Kapadokya sınırında Konya'dayım. Kapadokya'ya Taş Devri'nden Anadolu Selçuklulara kadar bölgede yaşanmış olan uygarlıkların izlerini görmeye gidiyorum. Ve Konya, Anadolu Selçuklu Devleti'nin başkenti. Ayrıca Çatalhöyük'ün ikinci dönem kazılarında elde edilen buluntular da Konya Arkeoloji Müzesi'nde sergileniyorlar. İşte bu iki sebepten ötürü şimdi Konya'dayız. Ancak Konya için kapsamlı ve özel bir çalışma yapmanın daha uygun olacağını düşünüyorum. Bu nedenle kısa bir tur atıp Kapadokya'ya devam edeceğim. Zafer Meydanı'ndan 100 metre kadar ilerleyince İnce Minareli Medrese'ye ulaşıyorsunuz.
Ağlar için aman aman, bal sizin olsun bir tanem aman. Amanını gel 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 aslan Mustafa aman. Haydi gel gel garip başlı yarim vay vay. Amanını gel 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 aslan Mustafa aman. Haydi gel gel garip başlı yarim vay vay.
Dergahın yeri Selçuklu Sarayı'nın gül bahçesi iken Sultan Alaaddin Keykubat tarafından Mevlana'nın babası Bahaettin Veled'e hediye edilmiş. Burada 1274 yılında Mevlana'nın türbesi inşa edilmiş, daha sonra yanına bir de tekke yapılmış. Ama o tekke günümüzde mevcut değil. Dergahın diğer yapıları olan semahane, mescit, dedegân hücreleri, mutfak ve şadırvan 16. yüzyılda yapılmıştır. Çekirdek bina Hazreti Mevlana'nın türbesidir.
Ya Habiballah Resulü Haliki Yekta.
Konya Arkeoloji Müzesi Sahip Ata Medrese ve Camii'nin hemen bitişiğindedir. Müzenin prehistorik eserler salonunda Çatalhöyük buluntularını göreceğiz. Konya Müzesi'nde Çatalhöyük'te 1993-2018 arası dönemde icra edilen ikinci dönem kazılarında elde edilen buluntular sergileniyor.